Merhaba, Hayatım Spor'un yeni bölümüne hoş geldiniz.
Merhaba, her hafta olduğu gibi N T V Spor Servis'in hazırladığı hem zamansız hem de güncel özel içerikleri aktarmak üzere yine bu ekrandayız.
Bazı spor dallarında resmi maçların oynandığı haftalar ilerlerken bazılarında sezonlar yeni yeni açılıyor. Bizse sporun her rengini paylaşmak üzere Hayatım Spor'da sizinle olan randevumuzu kaçırmıyoruz.
Bakalım o halde bu hafta neler hazırlamışız?
Hayatım Spor'da bu hafta ralli dünyasının öncü kadını, tenisin kardeşi padel ve efsaneye saygı var. Dünya Ralli Şampiyonası'nın Akropolis etabında yarışan Burcu Çetinkaya, motor sporlarına adanan bir hayatı anlattı.
Kadınların motor sporlarında varlığını arttırmak, aynı zamanda da eşit şekilde, yani dünyanın her yerinden kadınların varlığını arttırmak misyonumuza da devam ediyor olacağız.
Bu hafta hayata veda eden Dikembe Mutombo'nun basketbolun sınırlarını aşan devasa karakteri, Türkiye'de emekleme aşamasındaki spor, padelin iki kahramanı bu macerada neler yaşadı?
Aklımıza takılan her şeyi YouTube'a yazıyorduk, etrafa soruyorduk. Böyle böyle öğrendik.
Ben ama böyle bir heyecan yaşamadım hayatımda. Camlar var, çok fazla ışık geliyor camlardan. Alışık değiliz tabii kortta öyle.
Hayatım Spor başlıyor.
Ralli dünyasının tozlu yollarına imzasını atan bir isimle başlıyoruz bugün programa.
yirmi yıldır motor sporlarının değişilmez karakterlerinden Burcu Çetinkaya, heyecan dolu kariyerini Hayatım Spor'a anlattı.
Geçen ay Dünya Ralli Şampiyonası'nın Akropolis etabında yarışarak rallinin zirvesine dönen Çetinkaya sadece bir pilot değil.
Kadınların motor sporlarındaki rolünün artışı için büyük çaba sarf eden Türk sporcu bu konuda dünyanın öncü isimleri arasında.
Burcu Çetinkaya'nın başardığı ilkler saymakla bitmez. Şansına yaptığı röportajı izlemenin vakti geldi. Çetinkaya'nın macera dolu hikayesini kendisinden dinleyelim.
Sağ iki orta. Sağ üç sonrası fren.
Left for sixteen.
Hayatım Spor'da bu hafta ağırlamaktan gurur duyduğum bir konukla karşınızdayım. yedi kez Kadınlar Ralli Şampiyonu Burcu Çetinkaya'dan bahsediyorum. Milli ralli pilotu Burcu Çetinkaya bizimle olmayı kabul etti. Çok teşekkürler Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Sizi görmek ne kadar güzel. Türkiye kadın pilot kavramını sizinle bağdaştırdı. Öyle bir öncü oldunuz, öyle bir marka oldunuz. Yaklaşık yirmi senedir sizi tanıyoruz. Geriye dönüp baktığınızda bu yirmi senelik kariyeri bize şöyle bir nasıl özetlersiniz? Çok zor bir soruyla başladım, farkındayım ama.
Evet, gerçekten zor bir soru. Spora başladığımda ilk hedefim zaten dünyada ülkemi temsil etmekti. Ve iki sene içinde iki bin beşte Türkiye'de mahalli yarışlarla başlayıp iki sene içinde Dünya Rally Şampiyonası'nda start aldım. Sonra bugüne gelecek olursak bu yolculuğa bu kadar emek verip, bu kadar üzerine çalışıp, e, globalde de bu kadar çok yarış ve başarı sağlayıp sonrasında uzak kalmak beni gerçekten aslında çok üzmüştü ve özlemiştim. Böyle bitmemiş bir aşk hikayesi gibiydi benim için. O yüzden de tekrar geçen sene İtalya'dan gelen bir yarıştaki davet aslında beni tekrar hayata geçirdi. Ve tekrar yarışlara başladım. O davetten sonra Türkiye Şampiyonası'nda da yedinci şampiyonluğumu elde ettim. Bu sene de devam ettim. sekizinci şampiyonluğu da garantilemiş olduk aslında. Ama daha sezon bitmedi, o yüzden ünvanı söylemek doğru olmaz.
Sporcu kimliğinizle ilgili detaylı sorularım var haliyle ama röportajın başında bir de şunu da söylemek istiyorum. Uluslararası Otomobil Federasyonu Kadınlar Komisyonu Başkanısınız. Bu bizler için çok gurur verici bir şey ama bu ünvan, bu misyon size neler hissettiriyor? Onu da bir sormak isterim e, spora böyle iyice girmeden önce.
Bu görevi devraldığımda buranın ilk Fransız olmayan, ilk Avrupalı olmayan başkanı olmuş oldum aslında. Bu anlamda da belki farklı bir vizyon, hani e, motor sporlarına daha kapsayıcı, bütün dünyanın, F I A'nın da vizyonuyla örtüşen, hani hem kadınların motor sporlarında varlığını arttırmak, aynı zamanda da eşit şekilde, yani dünyanın her yerinden kadınların varlığını arttırmak misyonumuza da devam ediyor olacağız. Benim için de çok gurur verici, çok da keyifli. İki senelik bir yolculuk şimdilik. Birinci seneyi tamamlamak üzereyiz. Çok güzel şeyler yaptık. Dünya Rally Şampiyonası'nda bir proje vardı. Ona çok yakın zamanda eşlik ettik. Onun dışında Motorsport Games dediğimiz motorsporları olimpiyatları diyebiliriz bir nevi. Yine F I A bünyesinde düzenlenen. Burada hem kadınları, genç kızlarımızı davet edeceğimiz bir Girls on Track, yani pistte kadınlar organizasyonumuz var. Orada sporla tanışmış olacaklar, davetli olarak gelebilenler, çeşitli testler yapmış olacaklar. Bunun yanı sıra da bir Cross Car Mini dediğimiz kategoride sekiz on iki yaş arasında altı tane sporcuya biz destek oluyoruz. Kadınlar Komisyonu olarak onları biz yarıştırıyoruz altı farklı ülkeden. Şimdi ülkeleri açıklamayayım ama başvurular sonrasında seçtik onları. altı tane bizim takımımızda olacak olan genç kızımız olacak. Onlara da biz ev sahipliği yapacağız. Yani heyecanlı projeler var önümüzde. Çok güzel gelişmeler var. Gözcü gözetmenler, hakemler, sporun her yerinde kadınların arttığını görüyoruz. Aynı zamanda da tabii sürücüler, kopilotlar, Pilot, kopilotlar ve birçok farklı motorsporları kategorisinde sporun içinde de aynı zamanda temsilcilerin arttığını görüyoruz. Ama bunu daha da çok arttırmamız lazım. O yüzden işimiz de çok.
iki bin on sekizin ardından yine Dünya Şampiyonası'nda görüyoruz sizi. Ama burada şöyle bir detay var. Suudi Arabistan ayağı sizin için biraz özel olacak. Çünkü geçmişte orada bazı negatiflikler olmuş. İşte onlar nispeten aşılmış. Hani o kısmı da biraz dinlemek istiyorum.
Dünya Şampiyonası'na aslında geçen haftalarda yapılan Akropolis Rallisi ile beraber geri döndüm. altı senelik bir aradan sonra kopilotum Fabrizio Pons'la, Michèle Mouton'un da, Ari Vatanen'in, birçok önemli ismin kopilotu Fabrizio Pons. Şu anda altmış dokuz yaşında, kendisi bir anneanne ama halen yarış kazanan, çok bu işi profesyonel olarak devam eden bir isim. Ve onunla beraber yarışmak da ayrıca bir keyif. Kadınların kariyer ömrünü arttırmak konusunda da çok güzel bir, önemli bir örnek bu konuda. Beraber Akropolis Rallisi'nde yetmiş iki ekip arasındaki tek kadın ekiptik ve ben tek kadın pilottum. Suudi Arabistan'a dönecek olursam iki bin yirmi beş takviminde üç tane yarışta start almayı hedefliyoruz. Bunlardan kesin planladığımız olan da Suudi Arabistan Rallisi, sezonun son yarışı. Benim için neden önemli? iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç sezonunda Orta Doğu Ralli Şampiyonası'nda hem genel klasmanda erkeklerin arasında birçok kez podyuma çıktım. Katar Ralli Şampiyonası'nın genel klasmanda ikinci sırada bitirdim iki bin on bir yılında. Bölgede birçok yerde, Kuveyt'te, Ürdün'de, Katar'da, Lübnan'da birçok yerde yarıştım Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Ama Suudi Arabistan'da yarış çekmeye gitmemize rağmen otomobil bile kullanamadım. Yani bırakın yarışmayı, hani standart otomobil bile kullanamadım ta ki bu seneye kadar. Bu sene Cidde'deki Formula bir yarışını görev icabı izlemeye gittiğimde kiralık otomobilin hemen bir, bir iki dakika direksiyonuna geçmek istiyorum dedim. Benim için çok önemli. O yüzden de Dünya Ralli Şampiyonası takvimine Suudi Arabistan'ın girdiğini duyduğumda oradaki değişen vizyon hepimizi çok mutlu ediyor, bütün yarışçıları. Fabrizio için de önem arz ediyor çünkü Dakar'ın birçoğu zaman startı Suudi Arabistan'dan yapıldı. O da Dakar'da yarış kazanmış bir isim. Dolayısıyla defalarca Suudi Arabistan'a gidip geldi. O da o yarışta mutlaka olmak istiyordu. O yüzden güçleri birleştirdik ve böyle bir karar aldık. Çok heyecanlıyım. Daha çok zaman var. Çok iyi hazırlanmak lazım ama hem yarışın Suudi Arabistan'a gelmiş olması beni çok mutlu etti. Hem de umarım tek kadın olmayız, tek kadın ekip olmayız. Umarım birçok kadın ekip start alır o yarışta diyerek de dileğimi belirtmiş olayım burada.
Kopilotunuz Fabrizio Pons'tan da bol bol bahsettiniz ama ben zaten bir parantez açmak istiyordum oraya. Kendisi işte bir anneanne, siz bir annesiniz. Biz basında gördük zaten anneanneyle anne yarışıyor şeklinde haberler çıktı. E bu size neler düşündürdü? Sizin Fabrizio ile aranızdaki ilişki nasıl? Bir kopilotla pilotun ilişkisi nasıl olmalı? Ne kadar güveniyorsunuz ona?
Çok güveniyorum. Ee, yani bir pilotla kopilotun karşılıklı ilişkisi güvene zaten dayalı. Hı hı. Bir taraf bir tarafa güvenmezse o senkronu tutturmak imkansız gibi bir şey ama güven de yetmiyor. Uyumlu da olmak önemli. Ee, Fabrizio'yla bu işi çok sevme konusunda çok iyi anlaşıyoruz. O da bu işe çok aşık, ben de bu işe çok aşığım. O haberden de çok keyif aldım bu arada, anne ile anneanne birlikte yarışıyor. Çünkü dedeler ve babalar çok yarışıyor birlikte.
Ve bu hiçbir sorun olmuyor. Zaten kadın yarışçı sayısı çok az. Bir de yaş ilerlediği zaman hani sanki ya bırak artık falan gibi şeyler geliyor çokça. Oysa ki bu ralli tarafı özellikle tabii ki gençlerin başlaması çok büyük bir avantaj ve gençlerin hızlı ilerledikleri zaman önleri tabii ki çok daha açık. Ama burada bir tecrübe de çok önemli ve rallide yapılan yatırım, yapılan onlarca yarış Fabrizio için de benim için de geçerli. Çok büyük bir tecrübe, aynı zamanda da çok büyük bir avantaj. Ben yıllarca bu kadar çok sevdiğim şeyi çöpe atmak istemedim açıkçası ve burada tekrar olabilmek, birçok insanın da bana geri dönüp iyi ki varsınız, orada sizi gördükçe biz de hayallerimizden vazgeçmememiz gerektiğini hatırladık. Biz de geri dönmek istiyoruz Dünya Şampiyonası'na diyen de birçok yarışçı oldu. O yüzden de çok mutluyum. İyi ki yapmışız, iyi ki yapıyoruz, iyi ki devam ediyoruz.
Son olarak Dünya Ralli Şampiyonası seçmeleri için gençlere bir çağrınız oldu. Siz kadınların bu sporda daha fazla yer almasını istediğiniz kadar gençlere de ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bunu biliyorum. Orayı biraz açar mısınız?
Dünya Ralli Şampiyonası da, yani organizatör de aynı zamanda bu eksikliğin farkında. Kopilotların sayısında artış var ama pilotların sayısında maalesef bunun üzerine bir çalışma yaptılar. Ve üç senelik bir proje açıkladılar. Beyond Rally, Rally'nin ötesinde programının altında kadın sürücülere destek programı. Ve burada dünyadan yapılan başvurular arasında on beş tane isim seçtiler. Biz geçtiğimiz haftalarda Polonya'daydık ve o on beş isme hem fiziksel hem medya hem asfalt hem toprakta otomobille buluşturup onları otomobil performanslarını da içeren böyle kapsamlı bir test uyguladık. Ve bu test sonunda beş jüri üyesi, ben, efsanevi pilot Isolde Holderied, yine üç tane daha işte organizatör Peter Tull gibi beş tane önemli isimle beraber üç isme indirdik onları. O seçtiğimiz üç finalist ki bir tanesi Finlandiya'dan, bir tanesi Almanya'dan, bir tanesi de Belçika'dan. Önümüzdeki haftalarda on yedi yirmi Ekim tarihleri arasında yapılacak olan Central European Rally, Orta Avrupa Rallisi'nde yarışacaklar. Ve tamamen e, organizatörün yarıştırdığı bir organizasyon bu. Dolayısıyla sponsor bulmak zorunda değiller, bu maliyetlere katlanmak zorunda değiller. İnanılmaz bir fırsat onlara tanınmış. Bu üç pilot arasından daha sonrasında tekrar bir seçme yapacağız. Ben de Kadınlar Komisyonu Başkanı olarak onlarla beraberim ve jüri üyesiyim. Destek olmaya, izlemeye de gideceğim. Ve bu seçtiğimiz seçmenin sonunda bir tane kadın pilot önümüzdeki sezon Gençler Şampiyonası'nda yarışacak. Bunun için kriterler var. Şimdi bu üç senelik bir proje olduğu için bu seneki başvurulara Türkiye'mizden bir kişi oldu. Ee, ama yaşı on yedi idi, on sekiz değildi. Dolayısıyla da kriterleri sağlayamadı. Çünkü on sekiz yirmi altı yaş arasında olması gerekiyor başvuru yapanların. Ama önümüzdeki sene yine hem başvuru yapan arkadaşımızın hem de diğer yarışmacıların şansları açık. Bu farkındalığı oluşturmak istiyorum. Rally ile ilgilenen gençlerimiz varsa henüz tecrübeli olmaları hiç önemli değil.
Eğer bu kriterlere uyuyorlarsa lütfen yakın takip etsinler. Önümüzdeki sene yine bu aralarda Mayıs'tan sonra gündemlerini alsınlar. Dünya Rally Şampiyonası yine böyle bir seçme yapacak. Yine on beşe indirecek. O on beşten yine üç tane seçilecek. Bir yarışta başlayacaklar ve sonraki sezon, bu sefer iki bin yirmi altı sezonunda Dünya Rally Şampiyonası'nın sponsorluğunda ve Junior W R C kategorisinde, gençler kategorisinde tekrar start alma imkanı bulacaklar. O yüzden eğer rally meraklısı gençlerimiz varsa, ben mesela şu an geri gidiyorum. Benim zamanımda böyle bir şey olmuş olsaydı çok mutlu olurdum. Yani bu inanılmaz bir fırsat ve bu aslında eşitlik anlamında da çok önemli. Yani dünyada bazı ülkelerde motor sporlarında çok büyük imkanlar var. Bazı ülkelerde bu imkanlar biraz daha az. Bu tip organizasyonlar ve çağrılarda aslında herkes için şartlar eşit oluyor. Ve katılanlar arasında tecrübe bir faktör değil, onu söyleyeyim. Çok tecrübeli birinin performansıyla hiç tecrübesiz birinin performansının aynı olması beklenmiyor seçme kriterlerinde. Dolayısıyla da çok yetenekli ama hiç start almamış birinin performansı çok start almış ama hep olağan kalmış birinin performansını geçebilir. O yüzden de hiç yarışmadım diye de düşünmesinler. Bu işe meraklı gençlerimiz varsa lütfen yakından takip etsinler. Ben çok mutluyum bunu paylaşabildiğim için.
Burcu Hanım, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Burcu Çetinkaya'nın Suudi Arabistan serüveni kadınların motor sporlarındaki mücadelesinin en iyi özetiydi.
Yıllardır verdiği var olma mücadelesine saygı duymamak imkansız. Zaten sürekli bu işe aşığım diyor. Sevgi olmadan böyle bir adanmışlık öyküsü yazılamazdı.
Sadece kendisi için verdiği bir mücadeleden de bahsetmiyoruz. Birçok genç kızın hayatına dokunmak da bir tamamlanma duygusu hissettiriyordur eminim.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Burcu Çetinkaya'ya bu güzel röportaj için teşekkür ediyoruz ve hayallerini gerçekleştirmeye devam etmesini diliyoruz.
O halde her haftanın klasiği kısa bir spor turu atmanın vakti geldi.
Türk sporunda ilham veren kadınlardan biriyle başlıyoruz turumuza. Bu sene heykeli dikilen Eda Erdem'in artık adını taşıyan bir park da var.
Ataşehir Belediyesi'nin açılışını yaptığı Eda Erdem Parkı'ndan görüntüler geliyor. Açılışa efsane kaptan ve voleybolun önde gelen isimleri katıldı.
Spor tarihinde efsane kaptan tanımı birçok sporcu için kullanılır. Ama bu unvanın en çok yakıştığı isimlerden biri kuşkusuz Eda Erdem.
Kariyeri devam ederken bu tarz hamlelerle onurlandırılması onun için büyük gurur kaynağı.
Kesinlikle. Adını taşıyan parkta voleybol oynayacak gençler Eda Erdem'in ikonik pozunun çizildiği sahada hayaller kuracak.
Geride kalan haftadan izlediğimiz bu nefes kesen görüntülerin adresi ise Antalya.
Ekstrem spor tutkunlarının favorilerinden uçurum dalışının yıldızları Antalya'nın eşsiz falezlerinden atlayış yaptı. on beş yıl sonra Türkiye'ye dönen Red Bull Dünya Serisi'nin yedinci ayağı Lara ve Konyaaltı plajları arasında düzenlendi.
Sporcuların yirmi yedi metreden denize atladıkları yarışlarda hem adrenalin hem de manzara keyfi doruklardaydı.
Antalya'nın doğa harikasındaki organizasyonunda tekneler ve kanolarıyla tribün oluşturan seyirciler unutulmaz bir tablo sundu.
Spor ve eğlencenin buluştuğu bir diğer adresse Bonus Park Orman'dı.
Boyner Dynamic Fest'e katılan spor sevdalıları bu enerjik festivalde eğlenceli bir hafta sonu geçirdi.
İkinci kez düzenlenen etkinliğin bu seneki özel konuysa açık denizlerde kırdığı rekorları heyecanla takip ettiğimiz Aysu Türkoğlu oldu.
Futbolun yaşayan efsanesi Cristiano Ronaldo gollerine Suudi Arabistan'da devam ediyor. Ancak yıldız futbolcu son gol sevincinde sevinçten çok hüzün yaşadı.
Klasikleşen See you sevincini yapmayan otuz dokuz yaşındaki golcü gökyüzünü işaret ederek babasını andı.
Maçtan sonra bu hareketini açıklayan Ronaldo, on dokuz yıl önce kaybettiği babasının doğum gününde gol attığı için bu sevinci ona adadığını söyledi.
Ronaldo babasını henüz yirmi yaşında kaybetmenin onun hayatındaki etkisini özel röportajlarında her zaman anlatıyor.
Cristiano Ronaldo'nun acısını paylaştık az önce. Şimdi de bu hafta spor dünyasının yaşadığı acı bir kayıpla devam edeceğiz.
doksanlı yıllardan itibaren basketbolun kült karakterleri arasında yer alan Dikembe Mutombo elli sekiz yaşında hayata veda etti.
Beyin tümörü nedeniyle kaybettiğimiz dev pivot, muhteşem blokları ve savunma uzmanlığıyla sınırlandırılamayacak bir miras bıraktı.
Renkli karakterinin yanı sıra koca yürekli bir yardımsever olan Mutombo parkelerde yıldızlaşırken doğup büyüdüğü Kongo'yu asla unutmadı.
Afrika'dan başlayıp N B A'in zirvesine uzanan bu öyküyü izliyoruz şimdi.
Dikembe Mutombo.
Wave of his finger that man did not fly.
Rakiplerin kabusu, insanlığın dostu Dikembe Mutombo.
Down the lane, here comes Dikembe! Ho, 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 Deke! There's a feed, Jordan. Blocked away by Mutombo. Going up, but Dikembe right there. Perfect timing on that block.
N B A tarihinin en iyi savunmacıları arasına giren efsanevi pivot, geride bıraktığı eşsiz mirasla elli sekiz yaşında hayata veda etti. Afrika'nın en yoksul ülkelerinden Kongo'da dünyaya geldiğinde, Belçika'nın sömürgesi olmaktan yeni kurtulan bir coğrafyada gözlerini açtı. O topraklarda sadece mücadele etmek yeterli değildi, bir hayal kurmak da gerekiyordu. Kinshasa'da doktor olma umuduyla büyürken yirmi bir yaşında kazandığı bursla Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti. Tıp eğitimi aldığı Georgetown Üniversitesi'nde rotası değişti. Devasa fiziğinden etkilenen basketbol antrenörleri Dikembe'yi parkede uzmanlaşmaya ikna etti. N C A A'deki ilk sezonunda bir maçta yaptığı on iki blok dönüşeceği canavarın habercisiydi.
Williams and the penetration, and it's knocked away by Mutombo, but into the hands of Peterson and Antonio Davis.
Off the rim.
bin dokuz yüz doksan birde dördüncü sıradan draft edilerek N B A'ye adım attı. iki on sekizlik boyuyla çember altını karartan Mutombo henüz çaylak sezonunda All-Star'lığa terfi etti. on altı sayı, on iki rebound, üç blokluk ortalamasıyla basketbolun zirvesindeki sayılı uzunlar arasına girdi. on sekiz yıl süren N B A kariyerinde dört kez yılın savunmacısı ödülünü kazanırken sekiz kez All-Star'da forma giydi. Acımasız bloklarıyla fenomene dönüşen Mutombo, hafızalara kazınan ritüeliyle bir kültür de yarattı. Blokladığı rakiplerine parmağını sallayarak benim evimde değil diyen potanın bekçisi reklam yıldızı oldu.
That's the fifth floor problem.
Not in my house. <laughs> No, no, no. Not today. <laughs>
Çemberini yuvası gibi koruyan dev pivot bu korkutucu görevine rağmen sempatik tarzıyla kimseyi kırmadı.
No, no, no. Not today.
Denver Nuggets ve Atlanta Hawks elli beş numaralı formasını emekli ederek onu onurlandırdı. Forması tavana asılırken çalan Waving Flag şarkısı Mutombo'nun hayat felsefesiydi. Doktor olarak hizmet etmek istediği halkına çok daha fazlasını verdi. Tıp öğrencisi olarak ayrıldığı Kongo'da kurduğu vakıfla birçok hayata dokundu. Belki doktor olamadı ama iki bin yedi yılında yirmi dokuz milyon dolar harcayarak babaannesinin adını taşıyan bir hastaneyi memleketinde açmayı başardı. O hastane için kariyerimin en büyük başarısı diyen Mutombo, rekorlarla dolu basketbol hayatını dev kalbiyle gölgede bıraktı.
The National Basketball Association, a guy you gotta.
Son cümlesi her şeyi anlatıyor aslında. Gençken doktor olarak halkına yardım etmek isteyen Mutombo, basketbol efsanesi olarak döndüğü vatanına bir hastane hediye etmiş.
Basketbol ve tabii spor severlere de yeteneği ve güzel kalbiyle kocaman bir miras bıraktı. İsmi her zaman yaşayacak.
Şimdi programımızda sıra padel sporuna parantez açmaya geldi.
Bu hafta Emin Çağlar, padelciler Deniz Gürsoy ve Başaran Şimşek'i ağırladı.
Padel popüler sporlar gibi göz önünde olmadığı için bu röportajda bu sporun inceliklerine dair de bilgiler bulacaksınız.
Deniz Gürsoy ve Başaran Şimşek'in padeli öğrenme ve bu sporda ilerleme serüvenlerini de içeren röportajımız geliyor ekranlarınıza.
Bir sporu anlatmak için biz ne kadar konuşursak konuşalım hep eksik kalırız. En doğru isim tabii ki sporcular. Biz de eski tenisçi, yeni padelci Deniz Gürsoy ve Başaran Şimşek'e soracağız. Padel nedir?
Bence padel tenisin küçüğü ve duvarları kullanabildiğin bir spordur yani.
Dört kişinin bir camların içinde oynanan, rallilerin çok uzun sürdüğü, daha stratejik oynanan, çok güç kullanılması gerekmeyen bir spordur.
Teniste padelin farkları neler? Adaptasyon süreci nasıl geçti?
Teniste top seni geçtiğinde puan bitiyor ama padelde top seni geçtiğinde aslında puan yeniden başlıyor. Çünkü sana daha kolay top geliyor ya da daha zor top geliyor. Rally'yi devam ettirebiliyorsun. En zor adaptasyon bence buydu.
Padelde daha çok daha, daha uzun sürüyor ralliler. Daha stratejik oynuyorsun, daha çok slice kullanıyorsun. Bitirmeye odaklı oynamıyorsun. Partnerle olduğun için daha böyle kendini takım hissediyorsun. Daha heyecanlı oluyor. Bir tık uzun sürdü. Çünkü ilk başta antrenörümüz yoktu. Biz daha çok mesela videoları izleyerek, mesela kulüplere gittiğimizde oradaki profesyonel oyuncuları izleyerek, onlardan fikir alarak, camları nasıl daha iyi kullanabileceğimizi anca öyle...
Yani deneme yanılma yoluyla padeli öğrendiniz.
Aynen öyle.
Vallahi öyle oldu.
Çok fazla highlight izledik YouTube'da. Tabii biraz ya- yanlış oluyor. Çünkü highlights'lar çok fazla ekstrem e, puanlar oluyor. Biz onları deneye deneye anca işte böyle alışmaya çalıştık.
Ya bizim Deniz'le hep şeyimiz oluyordu. Oynuyoruz. Oynadıkça yeni bir şey öğreniyoruz ve birbirimize dalga geçiyoruz. Aa, yeni yeteneğimiz açıldı falan diye dalga geçe geçe öyle. Sonra aklımıza takılan her şeyi YouTube'a yazıyorduk. Etrafa soruyorduk. Böyle böyle öğrendik.
Tenisi neden bıraktınız? Oradan devam edelim.
Ben aslında okul için bırakmıştım. Üniversiteye hazırlanıyordum. Bir sene ara vermiştim. Sonra üniversiteyi Almanya'da kazandım. Almanya'da okuyorum. Orada da tenis hocalığı olarak devam ediyor. Aslında tenisi tam bırakmadım ve tenis hocalığı olarak devam ediyor ve orada Almanya'da ligleri oynuyorum ben. Tenis ligi var.
Senin için nasıl oldu tenisi bırakıp padel başlaması?
Benim çok uzun bir süreç oldu. Hem mental olarak, psikolojik olarak. Ben on sekiz yaş- yaşıma girdiğimde Junior iki yüz altmıştan klasmanı bittikten sonra profesyonel pro'ya geçtim, Futures oynamaya. Tabii orada o zamanlar antrenör yapacak, yani hem hoca hem antrenör, oyuncu olarak kulüpler, profesyonel turnuvaya hazırlayacak bir sistem ne yazık ki yok. Aynı zamanda federasyon da hiçbir zaman olmadı arkamızda.
Türkiye ile Avrupa'daki padelin farkları nelerdir? Ee, ilk turnuvanıza gittiğinizde, rakiplerinizi gördüğünüzde ya biz neredeymişiz mi dediniz, yoksa hayır biz bunlarla rahat bir şekilde mücadele ederiz mi dediniz Başaran?
Biz neredeymişiz dedik. Çünkü konuşuyorduk oyuncularla. Biz mesela padelle Türkiye olarak iki yıl içinde tanıştık. Onlara soruyorduk. Diyor ki ben on yıldır oynuyorum. Ben yedi yıldır oynuyorum. Orada zaten farkı anladık.
Yani biz oraya gittiğimizde önce Takım ruhu vardı ama tam böyle profesyonel takım ruhu yoktu. Ne kadar Türkiye Padel, Şöhret Pakişler, Tayfur Özkanlar yardımcı olsa da sonuçta ekonomik destek lazım. Orada tanıştığımız bütün ülkelerin hepsi destekle geliyor. Ama on yıl içerisinde her şey düzelecek. on yıl içerisinde bence padel burada bir ana branş gibi olacak. İnşallah olimpiyatlarda göreceğiz.
Teniste yüzlerce hikayeniz vardır ama padelde daha çok yeni. O yeni hikayelerin en tazesi, en unutulmazı Başaran senin adına.
Unutulmaz aslında iki an var. Bir bizim ilk maçımız. Böyle padele çıkmışız. Daha ne oluyor ne bitiyor anlamadık. Biz de çok iyi oynadığımızı sanıyorduk oraya gidene <laughs> kadar. Gittik, adamlar rahatlar. Biz çaylak gibiydik. İkinci unutamadığım anda ilk başarı yaşadığımız andı. Azerbaycan'daki turnuvada. Yarı final maçında acayip çekişmeli bir maç oldu. Çok enerjisi yüksekti, eğlenceliydi bayağı. O maçı kazanıncaki hissi unutamıyorum.
Ben teniste çok maça çıktım. O aynı ona da çıkmıştır. Uluslararası maçta çok çıktık. Ben ama böyle bir heyecan yaşamadım hayatımda. Camlar var, çok fazla ışık geliyor camlardan. Alışık değiliz tabii kortta öyle. Çok rahat kaybettik ne yazık ki ama o da güzel bir deneyimdi. Aynı dediği gibi Bakü'deki bizim Azerilere karşı oynadığımız neredeyse üç dört saat süren bir maç vardı.
Kaç saat süren?
dört, üç buçuk saat, dört saat. O çok güzel bir galibiyetti. Bize güzel hissettirdi. Ya orada gerçekten bir birlik olduğumuzu hissettik.
Hayatımda ben bu özel zevkimi asla bırakmam dediğim bir şey var mı?
Aslında ortak bizim özel zevkimiz. D J'lik olarak ve producer olarak ama benim daha yolum var. Ben çünkü okuyorum aynı zamanda Almanya'da. Okul bittikten sonra oralara yoğunlaşacağım.
Deniz sen biraz daha profesyonelleşmişsin galiba araya.
Benimki hobi değil, benim kariyerim bu oldu.
Kariyerin oldu müzik.
Ee, hatta Kalzen isminde sanatçı ismim, sahne ismim. Şu anda biraz daha böyle elektronik müzik, melodik tekno janrası. Daha çok festivallerde olan. Hem ben prodüsör, hem, hem prodüsörüm hem D J'yim. Prodüsör olarak tabii günde minimum beş altı saat bilgisayarda o aynı beat'i yapman gerekiyor.
Deniz ve Başaran'ın tenisten padele uzanan öykülerini dinledik. Padelin olimpik bir spor olmasını umuyorlar. Bu dileklerine katılarak onlara başarılar dileyelim biz de.
Padel'in on yıl içinde Türkiye'de de önemli bir noktaya geleceğini söylüyordu röportajda Deniz. Ben de o dileğine katılmış olayım. Emin Çağlar'a da bu güzel röportaj için teşekkür edelim tabii ki.
Bu haftalıkta Hayatım Spor'un sonuna geldik. Her pazar sizleri N T V ekranına Hayatım Spor'a bekliyoruz.
Tabii gitmeden programımızın tüm bölümlerini N T V Spor YouTube kanalında Hayatım Spor oynatma listesinde bulabileceğinizi de hatırlatalım. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.